Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Siyah kanatlarını batıya açtı kuşlar. Ses bilgisi sorularını heceleyerek okumamız gerektiğini ve heceleyerek çözmemiz gerektiğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Açmak fiili fıstıkçı Şahap'tan sert bir ünsüzle biterken dıdi dili geçmiş zaman ekinin geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama D harfinin T'ye dönüştüğünü, yani yumuşak bir ünsüzün sert bir ünsüze dönüştüğünü görüyoruz. Ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesini açtı sözcüğünde görmemiz mümkün. Benden sana derken sen sözcüğüne ismin E hali geldiğinde sana şekline dönüştüğünü, yani bir ünlü değişiminin gerçekleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Haberdir bu çığlıklı uçuşlar. Dereler ardın sıra, ardın sıra derken yine bir ses olayını görüyorum arkadaşlar. Art sözcüğü sert bir ünsüzle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman sert ünsüz yumuşadı ve ünsüz yumuşaması gerçekleşmiş oldu. Ardın sıra akmaya koyulmuşlar. Arıyor derken de sevgili arkadaşlarım aramak fiiline yor ekini getirdiğimiz zaman ünlüyle biten bir sözcüğe yor eki getirdiğimiz zaman A ve E ile biten, daha doğrusu A ve E ünlüsüyle biten bir sözcüğe yor ekini getirdiğimiz zaman sözcüğün sonundaki geniş ünlülerin daraldığını görüyoruz arkadaşlar. A'nın Ü'ye dönüştüğünü, yani ünlü daralmasının da burada gerçekleştiğini görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Ünlü daralmasında elediğimiz zaman demek ki metinde ünsüz türemesine dair bir örnek olmadığını görüyoruz. 9. sorumuzun doğru cevabı Edirne geliyor sevgili arkadaşlarım.